Her şey hazır artık. Start verildi ve koşu başladı. Çıkışta bir talihsizlik. Evet, İpaksim Gökhan Kocakaya bir anda kendisini yerde buldu. Geçmiş olsun diyelim ve umarız önemli bir şey olmaz. İlk metrelerle birlikte 2 numaralı Çilkeleş numaraya çıktı. Dışarıdan 8 numaralı Sefam olsun artırdı geldi. Onunla başa baş oldu. Bir boy kadar geriden önlere hamle yapan bir diğer isim de 9 numaralı Katerina oldu. Evet, bir boy farkla liderliği alan 8 numaralı Sefam olsun iç kulvardaki 9 numaralı Katerina kovalamaya başladı. 2 numaralı Çilkeleş'in önüne geçen bir diğer tay da 5 numaralı Gökyüzü oldu ve koşunun son 800'üne doğru gidiyoruz. 2 boy kadar geride 5. ligde 10 numaralı Prenses Küve 800 geçildi. 2 boy kadar geride 4 numaralı Grey Runner en dış kulvarda, buralarda önlere hücum etmeye çalışan tay. Evet, bakıyorum 8 numaralı Sefam Olsun'un liderliğinde geçilen son 600 metrede Arteka Queen evet dışarıdan yüklenmeye çalışıyor. Bir boy farkla Sefam Olsun lider, solundaki 9 numaralı Katerina viraj dönülmeden Sefam Olsun'dan liderliği kaptı. Düzlüğe 2 boy fark yaparak çıktı. 2 numaralı Çilkeleş'in bariyer dibinden 4 numaralı Grey Runner'ın ortalardan 5 numaralı Gökyüzü'nün gayretleri var. 2 numaralı Çilkeleş 9 numaralı Katerina'nın peşine takıldı. İçeriden de 4 numaralı Grey Runner saldırıyor. 200'den sonra 9 numaralı Katerina bir boy farkla lider. 4 numaralı Grey Runner saldırıyor. Bir at boy kadar Katerina önde. Grey Runner geliyor son 100 metre aynaya. 9 numaralı Katerina önde. 4 numaralı Grey Runner'ın gayretlerine rağmen 9 numaralı Katerina aynayı buluyor. 4 numaralı Grey Runner ikinci, 2 numaralı Çilkeleş üçüncü oldu. 3 numaralı Nazik Endam dördüncü olurken 1 numaralı Deli Vahşi de aynayı beşinci geçti. Başkentte son koşuyu 9 numaralı Katerina Vedat Abiş'le kazandı.